Geldin arkadaşlar. Yine sizinle beraberiz. Hmm, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben Brawl Stars'tan hmm, on dokuz tane kutu biriktirerek Daryl'i açtım. Poco'yu Poco'yu açtım. Bir sürü karakterler açtım. Tabi hesabım gitti. iki binlik iki bin tane şey vardı ama inşallah yakın zamanda alıp size göstermeyi istiyorum ve Brawl Stars'a girelim. İşte ben de size söylediğimiz gibi hesabım gitmişti. Ama yeni bir hesapta başladım. Buradan on dokuza kadar biriktirdim. Daryl'i açtım. Hatta Daryl'i bu savaş kutusunda açtım. on altıda. Buradan birden hiç almadım. Başladım, başladım, başladım. Şuraya kadar. Hatta beş gün ya da bir hafta bekleyeceğim ki mega kutunun içinde Poco'yu savaş kutusuna da Daryl'i çıkardım. Yani biraz fazla bekleyeceğiz. Diyelim bekleyeceğiz ama bekledikten sonra çok çıkabilir. Ben çok heyecanlanmıştım. Buraya kadar biriktirsen Leon çıkma ihtimali bile var. Yani o yüzden çok güzel bir şey. Buraya kadar hiç açmasam, yani kırk altılara, kırk yedilere sonuna kadar hiç açmasam Leon, Spike, Crow gibi efsanevi ya da süper ender karakterlerin çık- çıkması garantili. Bu aslında bir gerçek. İster beğenin, ister beğenmeyin, yani size bağlı. Ben yaptım. Daryl çıktı. Poco çıktı. Yani siz bilirsiniz. Ben taktiği direkt gösterdim. Çok açık bir taktik. Taktik değil de aslında bir gerçek. Yapınca oluyormuş. Bu oyunun bir hilesi gibi bir şey olabilir. O yüzden anlattığım için size de güle güle diyorum.